Attır Mustafa'ya. Hak etti Mustafa. Çek sen at ya.
Vur lan. 4. Gol be! <laughs>
Gole bak, gole gole gole.
Rafa Silva. Dalga geçti resmen, dalga geçti.
Neler oluyor neler. Neler oluyor.
<laughs>
Neler oluyor neler.
3 de yetmez, 4 dedik.
Neler oluyor.
4 de yetmez, 5 tane baba.
Neler, Allah Allah.
5 istiyorum.
Rafa Silva.
Biz vakti zamanında 6 attık. Bugün de 6 istiyorum abi.
Abi bu Rafa Silva harbiden kafa yapay. Allah Allah. Gole bak ya. Kaliteye bak ya.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi vurmuş ha.
Kaliteye bak ya. Allah Allah.
Allah Allah.
Abi izledikçe adamı sarhoş ediyor ha. Gole güzelliğine bak. Ha. <laughs> Evet, 5. yıldız yoktu. Yoksa 5'i de yerdiniz.
Biz takacağız.
Hadi Mustafa lan.
Hadi, hadi Mustafa. Yok artık. Yok artık.
Mustafa Hekimoğlu.
Mustafa.
5 dedik. 5 de yetmez. 6 tane.
Abi.
Mustafa Hekimoğlu.
Mustafa'm, Allah'ına kurban Mustafa.
Armasını öptü.
Abi adam sanki var ya 40 yıllık topçu gibi ha, nasıl ayağının dışıyla köşeye bıraktı. Abi Rafa Silva'ya bak ya. Allah Allah. Baba baba baba. Baba baba hop. Abi bak aşık olursun ha.
Allah Allah.
Vallahi aşık olursun. Bak.
Bak bırakışa bak, köşeye bırak bak.
Hop bak.
Hop.
Allah. Icardi izle öğren. Baba bak adam var ya darp etmiş gene de yok.
5.
Oyna. Hop.
Psikolojisi bozuldu ha.
Lan
Abi. Beşiktaş hazırlık maçına gelmiş. Galatasaray karşısında ısınma antrenmanı yaparken yanlışlıkla 5 tane gol attılar. Helal olsun, ne diyeyim.